Hoş geldin. Bugün bu daha farklı bir video çekmek istedim. Daha çok böyle sohbet havasında bir video olmasını istedim. Ben utangaçlığımı nasıl yendim bunu anlatacağım bugün size. Ve kendi üzerimden anlatmak istedim konuyu. Herhangi bir genelleme yapmadan kendi üzerimden örnek olarak anlatacağım. Umarım faydalı bir video olur. Hazırsanız başlayalım. Ben çocukluğumda falan küçükken hep çok utangaç biriydim aslında. Yeni bir ortama girdiğimde çok çekinirdim. Yeni insanlarla tanışmaktan oldukça çekinirdim. Bayağı zordu benim için bu durum. Ve bu benim için uzun bir süre böyle gitti de bu arada. Ben hayatımı da bayağı etkiliyordu bu durum. Daha sonra şey düşünüyorum, yani ben bunu yenmek istiyorum ama nasıl yeneceğim, ne yapacağım? Çünkü benim için o kadar büyük duruyordu ki o bir ortamda konuşmak, yeni insanla tanışmak falan, yaşayanlarımız bilir bu durumu. Şöyle yaptım, kendime küçük hedefler koyarak ilerlemeye başladım. Mesela ne bileyim, toplu taşımada telefonla konuşamıyor muyum diyelim. Kendime hedef koydum. O gün toplu taşımada telefonla konuş. Uzun bir konuşma olmayabilir bu ya da çok rahat bir konuşma olmayabilir. Sadece örnek olması için ben kendi üstümden öyle hedef koymuştum, böyle küçük küçük. Ve bu arada bunu böyle anlatıyorum ama uzun bir süreç benim için. Yani yıllar süren bir durumdu. Küçük küçük böyle böyle bazılarını başarabildiklerim oldu. Bazılarını yapamadığım şeyler olmuştu. Daha sonra uzun da bir yol kat etmiştim aslında ama hani derler ya, korktuğunuz şeylerin üzerine gidin diye. Gerçekten bu doğru. Çünkü ben en büyük korktuğum şey çok fazla o kişinin olduğu bir ortamda konuşmaktı. Yani bilmiyorum, çok heyecanlanıyordum ben böyle durumlarda. Bu arada bu durum, araya girmek istiyorum. Kimisinde yaşadığı bir travmadan kaynaklı da olabilir. Kimisinde de doğduğundan belli, mesela yaratılışından dolayı da olabiliyor bu utangaçlık, çekingenlik falan. Bende herhangi bir sebep yoktu aslında. Ben hep sakin bir insandım ve hep de baştan beri utangaç bir insandım. Ondan kaynaklanan bir durumdu. Her neyse, bir gün bir konsere gidecektim ve kendisi çok sevdiğim bir isim vermeyeyim. Ve kendisinin imza almak istiyorum. Ama bu durum imkansız gibi bir şey. Çünkü yaklaşık sahnede 4000 kişi falanız ve benim orada hem seslenmem benim için zaten oldukça zor bir eylem. Hem de seslensem bile sesimi duyurmam, kabul etmesi falan, yani imkansız gibi bir şeydi benim için o durum. Ama o kadar inanıyorum ki o imzayı alacağıma, fakat süreç hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece inanıyorum.
Daha sonra konserdeyiz. Kendisi sahneye çıktı. Ben o sıra zaten kalpten gireceğim. Yani şarkıları dinlemeyi bıraktım. Kendi hedefim doğrultusunda heyecanla bekliyorum bağırmayı falan. Müzik arasında söyledi şarkısını falan. Her arada ben şöyleyim. Hadi yapabilirsin. Hadi şu an olacak falan gibisinden. Bir şarkı geçti, iki şarkı, üç şarkı falan filan böyle gidiyor. Yani konserin yarısına kadar falan geldik neredeyse. Ben hala bekliyorum o doğru zamanı ama gelmiyor. Daha sonra bir şarkı arasında tekrar böyle konuşurken falan dedim hadi şu an yapabilirsin gibisinden. O an kalktım ve bağırıyorum. Ama heyecandan sesim çıkmıyor. Yani çıksa bile sahneye duyurmam imkansız gibi bir şey. Çünkü çok uzağım sahneye de. Ve bağırıyorum. O an zaten yani heyecandan ben ne dedim de bilmiyorum bu arada. Daha sonra duyuramadım tabii ki de sesimi. Oturuyorum, mutsuzum ve bağırmışım. Benim için büyük bir eylemdi o. Kalbim atıyor falan filan böyle. Daha sonra oturdum mutsuz bir şekilde. Ama bağırmışlığımın verdiği de bir mutluluk vardı. Sadece bir şeye ulaşmak istiyordum orada. Daha sonra tekrar şarkıya girmişti. Ben hala bir beklenti içindeyim. Belki diğer arada olur gibisinden. Tekrar şarkı arasına girmiştik. Şarkı arasında bu sefer kalktım ve yani gerçekten bağırıyorum. Yani duyması için. Bak ve sesim hiçbir şekilde sahneye ilerlemiyor. Çünkü hem heyecanlıyım, duyuramıyorum da sesimi. Hem de dediğim gibi sahneye uzağım. Daha sonra çevremdekiler vardı. Baktılar duyuramıyorum sesimi. Sağ olsunlar onlar da hep bir yazıdan hep birlikte bağırmıştık. Bu arada şu an izleyenler arasında o konserde olan varsa zaten hatırlamıştır. Güzel bir anda. Herkese teşekkür ederim o an destek olan benim için. Daha sonra bir şekilde sesimizi duyurduk ve kendisinden o gün ben imza almıştım. Benim için gerçekten unutulmaz bir andı ve çok güzel bir andı. Bunu anlatmamın sebebi benim için imkansız gibi görünen bir şeydi. Hem çok kişinin olduğu bir ortamda bağırarak sesini duyurmak, orada imza almak falan filan gerçekten yani zor bir şeydi benim için ama o an şu moda girdim. Yani en fazla ne olabilir? Gerçekten yani 4000 kişi bana mı bakıyor? O an dedim bakarsa baksın. Yani gerçekten umurumda değil artık. Ben istediğim bir şey var ve bunu utangaçlığımdan dolayı kaybetmek istemiyorum. Sonuç ne olursa olsun diye düşündüm. Ve sonunda da istediğime ulaştığımda şunu fark ettim. Ya ben yaptığım şeyden dolayı utanacak bir şey yapmadım. O an istediğim bir şey var. Bu arada bunu örnek olsun diye buradan anlatıyorum. Herkes için farklı bir şeyden olabilir.
Demek istediğim şu aslında. Gerçekten korktuğumuz şeylerin üzerine gidince başarabiliyoruz. Ya benim için çok kolay anlatabiliyorum bu arada ama gerçekten zor bir eylemdi. Bilenlerimiz bilir bu tür şeyleri. Toplu bir ortamda bağırmak, konuşmaya geçtim, bağırmak falan filan çok büyük bir şeydi. Daha sonra o günden sonra benim için zaten büyük bir kırılma noktası gibi bir şey olmuştu bayağı hayatımda. Böyle artık daha rahat bir şekilde yürüyorum falan. Ama şöyle düşündüm, bununla yetinmemeliyim çünkü hala yapmakta zorlandığım şeyler vardı benim. Yani mesela diyelim tek başıma gidip bir kafede oturmak gibisinden. Ben hiç tek başıma gidip oturmamıştım o güne kadar. Bir gün dışarıda bir işim vardı. İşimi hallettikten sonra eve gidiyorum ve bir kafenin önünden geçiyordum. O an şey düşündüm, ya gidip bir kahve içsem ne olur tek başıma? Yani ne olabilir ki? Gittim kafeye, kahve içeceğim. İstedim kahvemi falan, oturuyorum. Ve o an yani emin olun geçirdiğim en keyifli oturumu o anda gerçekten. Çünkü kendim için bir şey yapmıştım o an. Yani kahvemi aldım ve kendim için bir şey yaptım, oturuyorum o an. Hem bir şeyi başardım. Tek başıma oturamamanın bir şeyini. Ya gözümüzde büyüttüğümüz şeyler gerçekten çok da büyük şeyler değil. Bunu demek istiyorum ve bunu kendi üstümden anlatma sebebim bunu yaşıyorsan eğer yalnız değilsin. Çünkü şu an günümüzde ben de olmak üzere çoğu insan yaşıyor bu duyguyu. Ben de yaşadım ve bunu atlatmanın, bunu geçmenin yolu da şu ki küçük küçük kendi hedefler koyaraktan yapamadığın ne varsa onları küçük küçük, bakın bu hemen olmaz. Belki 5 yılınızı alır, belki daha fazla, belki daha az, bilmiyorum ama bir anda zaten olmaz. Benim de olmamıştı. Ama küçük küçük hedeflerle yapmak istediğiniz ne varsa yapabilirsiniz. Bakın gerçekten. Şöyle bir şey de var. Mesela benim diyelim bir konu var ortada ve benim kafama uymuyor o konu. Yani fikirlerim uyuşmuyor. Fakat karşımda birisi, bu kişi bu arada yakınım olabilir veya herhangi bir kişi de olabilir, bilmiyorum. Konu üzerinde kendi fikirlerimle uyuşmayan bir konu olduğunda ben mesela hep şey moduna geçerdim. Evet ya haklısınız gibisinden eskiden. Ama sonra şunu fark ettim. Benim de kendi fikirlerim var. Benim de kendi düşüncelerim var. Ve neden bunları ifade etmeyeyim? Eskiden hep şunu düşünürdüm. Ya kırarsam, ya üzersem. Sonra şunu fark ettim ki Herkes aynı fikirde olacak diye bir şey yok. O an aman üzer miyim, kırar mıyım düşüncesine girdiniz, emin olun kırılan siz oluyorsunuz. Gerçekten öyle. Kısaca demek istediklerim bunlardı. Yani küçük adımlarla gerçekten başarabilirsin. Yeter ki iste. Gerçekten yeter ki iste. Unutmayın ki her şeyin bir kırılma noktası vardır. Korkularınızın üstüne giderekten başarabilirsiniz. Bakın benim için de zor bir duyguydu bunlar. Şu an video çekebilmek, mesela 5 yıl önce bana deselerdi YouTube'da böyle şeyler anlatacaksın, ben güler geçerdim mesela. İmkansız derdim, ben anlatamam falan. Kendi üstümden anlatmak istedim konuyu. Daha yaşanmışlık olsun diye, yani yalnız olmadığınızı bildirmek için. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım doğru şekilde ifade edebilmişimdir konuyu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.